Bahar Şahin'in yıllar sonra gelen itirafı dizi dünyasında adeta bir deprem etkisi yarattı. Zalim İstanbul dizisinde Ceren karakteriyle dikkatleri üzerine çeken genç oyuncu, o dönemde sette yaşadığı mobbingin etkilerini hala üzerinden atamadığını dile getirerek herkesi şaşkına çevirdi. Açıklamalarında "Gençliğimin en güzel yılları mahvoldu" diyen Bahar Şahin, set ortamının kendisi için güvenli bir yer olmadığını, bir kadın oyuncu tarafından aşağılandığını ve sistematik şekilde dışlandığını anlattı. İddiaların en dikkat çeken kısmı ise Şahin'in "Bana varoş diyordu, üzerime yürüdü, korkudan tir tir titredim" sözleri oldu. Bu sözler bir dönem gündemden düşmeyen, sette yıldızlar arasında neler oluyor sorusunu yeniden alevlendirdi. Sette yaşanan bu tür olaylar, güçlü oyunculuk performanslarının arkasındaki karanlık tarafı da gözler önüne seriyor. Şahin'in anlattıklarına göre yaşananlar yalnızca psikolojik değil, fiziksel tehdide varacak kadar ileri gitmiş. Üstelik genç oyuncu bu zorbalıklara karşı yalnız bırakıldığını da açıkça dile getiriyor. Olayın patlamasının ardından sosyal medya hızla karıştı. Pek çok kullanıcı Şahin'in bahsettiği oyuncunun kim olduğunu tahmin etmeye çalıştı. Gözler dizide Seher karakterine hayat veren deneyimli oyuncu Mine Tugay'a çevrildi. Sosyal medya kullanıcılarının büyük bir kısmı Bahar Şahin'in sözlerini Mine Tugay'a yöneltti. Açıkça isim vermemiş olsa da anlatılan detaylar bazı izleyiciler için yeterliydi. Hatta bazı kullanıcılar dizi döneminde yaşanan set krizlerini hatırlatarak bu iddiaları destekleyen paylaşımlar yaptı. Bu iddialar karşısında henüz Mine Tugay'dan net bir açıklama gelmemiş olması söylentileri daha da büyütüyor. Ancak Deniz Uğur'un Bahar Şahin'e destek vermesi ve o yalnız değildi demesi, olayın gerçekten yaşanmış olabileceğine dair güçlü bir izlenim yaratıyor. Sektördeki güç dengesizlikleri, genç oyuncuların karşılaştığı baskılar ve mobbing iddiaları bu açıklamayla birlikte bir kez daha gündeme taşındı. Görünen o ki, Zalim İstanbul dizisi yıllar sonra bile arkasında kapanmamış yaralar ve cevaplanmamış sorular bırakmış. Bahar Şahin'in yaşadığı bu süreç sadece onun değil, sette yalnız bırakılan nice genç oyuncunun da sesi olabilir. Şimdi gözler bu iddialar karşısında sessizliğini koruyan isimlerde, özellikle Mine Tugay'dan gelecek bir açıklama merakla bekleniyor.